Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün G T A beşe yeni bir araba daha geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir araba daha modifiye edeceğiz. Eğer daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız, G T A beşe update geldiğinde benim tanıtmamı istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün gelen arabamız arkadaşlar Pegassi Infernus Classic. Böyle klasik bir spor araba arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Lamborghini Murcielago sanırsam. Diablo'ya daha çok benziyor. Diablo hatta. Murcielago değil, yok. Diablo arkadaşlar. Lamborghini Diablo'yu modifiye edeceğiz arkadaşlar bugün. Ya ağzına sıçtımın mekaniğinin maaşı yatmadı. Param kalmamıştı. Şimdi mekanik araba getirmiyor ya. Bokunda boğul mekanik ya. Senin maaşınla mı uğraşacağım bir de? Nasıl yatıracağım ben şimdi ya? Ben arabalarımı gidip şeyden mi almam gerekiyor her seferinde? Ay Allah'ım, yanlış yerden geldim bir de. Ve geldik. Şimdi arabamızı buradan alacağız. Yalnız burada da güzel arabalar var. Ha bak şu araba güzel ya. Benim hoşuma gitmişti bu. Ondan sonra Bugatti ile Skyline'lar falan var. Bir de şu Porsche almıştım. Bir gün modifiye ederim diye ama üşendim etmeye. Şimdi bu Lamborghini Diablo ya arkadaşlar. Bayağı Lamborghini Diablo'ya benziyor. Çok güzel, böyle klasik mükemmel bir araba. İnşallah modifiye seçenekleri de bol bol vardır. Gidelim modifiye edelim bakalım. Arkadaş arkası bile aynı, resmen aynısını yapmışlar lan. Ön, ön birazcık farklı, o da çok farklı değil yani. Farları kapalı sanırsam. Nasıl açılıyor? Oy abi çok güzel. Lan çok güzel. Ben böyle arabalara bayılıyorum ya. İnşallah modifiye seçenekleri bol bol vardır arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Hadi bakalım. Şimdiden şimdiden çok hoşuma gitti benim. Rengi bile aklımda hatta yani. Zaten Diablo deyince direkt aklıma o geliyor. Şimdi armorunu alıyorum arkadaşlar. Ben bu arabayı kullanırım. Her şeyini alacağım inşallah. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bodywork diye bir şey var. İyi güzel. Oo, kenarlarda şey açılıyor. Güzel. Karbon oluyor. Normal renginde oluyor. Bunlar güzelmiş. İkinci renkte oluyor ya da karbon gri oluyor. İlk renginde olsa daha da güzel olabilir gibime geliyor. Şu değil. Bu çok kötü. Bence çok kötü. Tırtıklı tırtıklı gözüküyor. Bu birazcık daha iyi gözüküyor. Bu birazcık daha hoş gözüküyor. Hem üstle de uyuşuyor. Şurada üstü görüyorsunuz. Turuncu kısım. Orayla da uyuşuyor. Ama bu karbon olmasın bence. Normal renginde olsun. Hatta şş, ya da bilmiyorum. Normal renginde olsun ya. Normal renginde olsun. Arabayı zaten iki renkli yapmayı planlamıyorum. Şimdi frenlerimizi de yapıştırıyoruz. Yarış frenleri. Engine. O engine. Allah'ım yarabbim, engine seçeneği bile var. Oo, engine dördü alalım. Ondan sonra bir de görünüşünü değiştirebileceğiz. Allah'ım! Kapağı açılıyor. Kapağı açılıyor. Kırmızı renkte mi olsa? İkinci renkte mi olsa? Uy, karbon mu olsa? Karbon mu olsa? Arkadaşlar karbon olmalı bu bence. Bence bu karbon olmalı. Bence böyle olmalı. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Böyle kalsın bu. Engine cover. Oraya aa, çıkardı lan direkt engine cover'ı. Böyle de değil, böyle de değil. Ya pencere olsaydı. Orijinal Diablo'da böyle bir şey yok. Orada bir çukur var. Hatta arka arka pencere var yani bu şekilde. Ama motoru dışarıda bırakınca bence itici oluyor. Böyle daha güzel ya. Bu böyle stok kalsın, bu stok kalsın. Kapağını zaten artık oyunda açabildiğimiz için hani görmek istersek görebiliriz yani. Boşuna para vermiş gibi olduk birazcık aslında. Gizlenen bir motora para verdik ama olsun ya, güzel yani.
Penceresiz yapınca çirkin oluyor. Bu da orijinal hali. Diablo zaten güzel bir araba. Orijinalini çok bozmaya gerek yok bence. Bakalım şimdi bunlara bak. Egzoz. O bir tane egzoz istemiyorum. Yok, dört tane güzel de. Şu sanki daha güzel. Ucunun titanyum olmasına gerek yok. Zaten ses değiştiği falan da yok. Krom olsa yeter. Krom olarak kalsın. Değiştirmiş olalım onu da. Explosive Horn'a girmiyorum. Headlight'a girebilirim. Yapsam mı? Yapsam mı? Yapmayacağım lan. Boşuna para amına koyayım. <laughs> Zaten paramız yok. Plakayı da değiştirdim. Yine Batu yazdım. Şey yaptım. Siyah yaptım. Arka tarafta bir şeyler var mı başka? Skirt'e geldik. Skirtler, skirtleri aşağı indirelim. İndirelim. İlk rengi olsun. Normal rengi olsun. Şöyle birazcık uzadı. Güzel. Splitter var. Splitter. Oo, tamam. Bakalım şimdi nasıl bir şeyler var. Güzel. Klasik. Oo, yok bu güzel değil. Ee, bu da güzel değil. O yarış şeyi güzel olmadı. Yarış şeyi güzel olmadı. Normalini alalım biz. İlk ana renginde aşağı doğru uzasın birazcık. Araba ne kadar yere yaklaşırsa o kadar iyi herhalde. Spoiler güzel. Spoiler tam Diablo'nun spoilerı. O yüzden değiştirir miyim bilmiyorum. Yuh. Bu ne lan böyle? Ona onu çirkin bir şey oldu. Ne çirkin bir şey oldu. Iiii, abi araba iğrençleşti resmen. Dur lan, istemiyorum, yok. Abi bu bildiğin Diablo'nun spoilerı ya. Orijinali. Stoku direkt o. Yok, en güzeli de o zaten. Şuna bak. Bu ne lan böyle? Bu ne abi? Karbonlar da hiç yakışmadı. Ben bunun stokunu bırakırım arkadaşlar. Stok kalsın. Suspension'la iyice yere indirelim. Şu yıldızları da kaldıralım. Transmission'ı verelim. Ondan sonra turboyu yapıştır abi. Tekerler bile Diablo'nun orijinal tekerleri arkadaşlar. Var ya, onu bile çok ellememişler. Bakayım buna benzer bir şey varsa. Bu değil ki abi. Jan, şey lastiği bile uymuyor yani. Lowrider da değil. Sport olabilir mi? Yok, çok inceliyor lastikleri. Ama ben bunu böyle bırakırım ya, ben bu tekerleri. Yani orijinal çünkü abi, o araba orijinalinde güzel. Benim sevdiğim bir araba yani. Çok değiştiresim de gelmiyor o yüzden. Dur bakayım. Şöyle delikli. Bir bakayım hadi, delikli bir şey var mı? Dur. Aynı ona benzeyen. Rengini değiştirmek isterim çünkü açıkçası. Siyah yapmak isterim. Ama aynı o şekilde bir jant bulabileceğimi sanmıyorum. Şuna bak. Böyle bir şey yok ki. Oyunda buna benzeyen jant yok. Bak şimdi bir de buradan bakalım. Öyle yuvarlaklı falan filan. Yok, hepsi aynı. Bunların hepsini var ya en az bir arabamda kullanmışımdır. Şurayı. Baştan sona hepsi bir arabamda vardır en az mutlaka. Yok, Jeep tekerleği, muscle tekerleği, lowrider tekerleği de olmayacağına göre Sport'ta yok, high end'de yok. Ben bu lastiği böyle bırakırım arkadaşlar. Belki bir de şey alırım. Aa, alınmıyor mu? Ha, alınıyor. Bulletproof'u alalım, tamam. Smoke'a hiç gerek yok. Window'a gerek yok. Şimdi gelelim rengini değiştirelim. O trim color. İçi mi bu? İçinin rengi. İçi kalsın abi. İçi çok içi kalsın. Ne isteyeyim içinden? Bakalım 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 ne renk yapabiliriz şimdi. Şimdi ne renk yapabiliriz? Şimdi griler yine her zamanki gibi yakışıyor. Çünkü arabanın rengi klasiktir yani. Böyle her arabaya yakışır herhalde gri. Ben gördüğüm her arabaya gri yakıştı yani. Bilmiyorum. Belki de ben griyi arabalarda fazla seviyorumdur yani. Gri yakışıyor. Kırmızı bence yakışmıyor. Turuncu bu arabaya yakışır. Düzgün bir turuncu tabi. Şu an orada güzel bir turuncu görmedim. Çünkü onlar turuncu değilmiş. Kırmızıymış, pardon. Turuncuya birazdan geliriz. Ama en çok aklımda sarı var arkadaşlar. Bak, turuncu bu değil. Bu da değil. Abi düzgün de turuncu yok ki oyunda.
Aslında şu üzerindeki turuncu fena değil gibi ama işte. Yani bu belki, bu belki fena olmaz ama benim yine de aklımda sarı var ya. Bright Orange. Bright Orange da güzel aslında. Bright Orange da olabilir. Yellow ve Race Yellow var. Şimdi abi bu arabayı söyleyince benim aklıma direkt sarı geliyor arkadaşlar. Sarıyı yapıştırdım. Dümdüz Yellow'u yapıştırdım. Şimdi ikinci renge de Yellow'u yapıştıracağım. Gel bakalım şimdi buradan. Aha da bunu yapıştırdım. Şimdi iç tarafı merak ediyorum. Ne oldu acaba? Heh, işte sarı detaylar oldu. Tamamdır. Haydi çıkalım bakalım. Arabayı azıcık inceleyelim. Abi çok güzel araba ya. Zaten orijinalinden çok hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence çok sağlam araba yani. Baksanıza. Bayağı da benzetmişler yani, hiç korkmamışlar telif haklarından herhalde. Peki şimdi hızlanmasına birazcık bakalım. Şöyle bir kullanalım bakalım neye benziyor, nasıl gidiyor, ne yapıyor, iyi mi kötü mü? Yürü bakalım evlat. Çok da hızlı gittiği söylenemez. Çok hızlı gittiği söylenemez yani maalesef. Şu beyaz ananı insan sinyal verir amına kodum. Trafik kazaları böyle oluyor işte. Trafik kazaları böyle oluyor işte bak. Hiçbir şey yok gibi de duruyor orada. Öküz seni. Daha yeni almıştım ya. Lan daha yeni aldım, daha göremedik tertemiz arabayı ya. İç tarafı nasıl gözüküyor içeriden bakalım kullanırken. Pardon, böyle yapmak istemedim. Şeyler gözükmüyor ya. Direksiyonun üstüne geliyor. yüz yüz yirmi alan. Oraya bakacağım diye kaza yaptık. Oraya bakacağım diye kaza yaptık. Sorry bro. Abi araba çok güzel ama be. Araba çok güzel ama be. Yani al incele böyle. Al bak buna ya. Al buna bak, kullanma bak. Bak şimdi. Harbiden açalım şöyle. Nerelerini açabiliyoruz bakalım. Vehicle access no one'da kalacak. Kapıyı açalım. Kapıyı açalım. Hood dediği arka taraf mı? Aynen tamam. Trunk mı oluyor diğeri? Aynen, trunk'ı da açalım. Direkt hepsini de açabilirdik tek seferde ama olsun arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arabamın yanında çatışmayın. Arabamın yanında çatışmayın. Dur. Dur, bir şey olur, zarar gelir. Dur. Dur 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 dur. Ağzına sıçayım, sıkmayın buraya. Sıkmayın buraya. Arkadaşlar arabamızın son hali be. Allah, kapağı düşürmüşler. Hay ben sizin ağzınıza sıçayım. Oradan kaçacağım diye kapağı düşürdüm bak ya. Bak ya oğlum, şunu alsana eline lan. Hay ağzına sıçayım. Neyse neyse, zaten görmek istedim. Evet arkadaşlar, araba böyle bir şey oldu. Bence efsane oldu yani. Şu sıralar neredeyse her hafta bir araba geliyor. İnşallah böyle gelmeye devam eder arkadaşlar. Ben modifiye etmeyi seviyorum çünkü sanırsam siz de izlemeyi seviyorsunuz arkadaşlar. Eğer öyleyse mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın. İleride yeni arabalar geldiğinde, yeni update'ler geldiğinde tanıtmamı istiyorsanız aşağıda belirtin lütfen arkadaşlar bunu. Ve arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna gelmeden önce bugünün bildirimlerini açan ismi Ali Yorulmaz. Ali, bildirimlerimi açtığın için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar eğer siz de videonun sonunda isminizi duymak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalda abone ol butonunun yanındaki zilden bildirimlerimi açmak ve yoruma yaptım yazmak arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadardı. Bir dahaki bölümlere kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.